Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Çocukluğumuza inelim mi dedik ve anksiyete ile ilgili bir video çekmiştik. Şimdi e, anksiyetenin çeşitleri, bozukluğu nerede, nasıl tipleri var, biraz bunlardan bahsedelim. E, Didem Hocam, biz çocuklarda nasıl anksiyete tipleri görüyoruz? Bize nasıl görünüyor bu tablolar?
Tabii e, bu duygular da yine yaşa bağlı olarak hı hı. çocukların, gençlerin ya da yetişkinlerin e, en sık kaygılandığı, üzerine düşündüğü, tasalandığı konular tabii değişkenlik gösteriyor. E, hatta belli bir yaşta gelişimsel olarak bazı çocukların e, bazı nesnelerden, durumlardan korkmasını tamamen normal olarak görebiliyoruz. Ha, burada normal e, kaygı verici durumla orantısız şekilde, aşırı e, şekilde bunu yaşadığında tabii yine bir bozukluktan söz ediyoruz. E, kaygı bozukluğu.
Beklenenin daha üstünde bir tepki, değil mi? Daha, e, hı hı.
Daha aşırı, daha tabii bir de hayatla ilgili işlevsellik alanlarını bozmasından e, söz ediyoruz burada. Nedir bir çocuğun, gencin hayat kalitesini en, en önemli bozan? Yani okulla ilgili, arkadaşlık ilişkileriyle ilgili tabii e, araya girmesi, e, sıkıntılar yaratması bu semptomların, tabii bunlar çok belirleyici oluyor bizim bir bozukluk diye söz etmemizde. Ee, yine küçük yaşlarda bir iki yaşında, bir buçuk iki yaşındaki bir çocuğun annesinden ya da babasından hani temel bakım veren kişiden ayrılmasında kaygı yaşaması normalken yine daha ileri yaşta, yani okul çağına, belki ilk birinci sınıfa başlarken bir çocukta bunların belli bir süre olması normalken tabii okula gitmesine engel oluyorsa orada hayat kalitesini bozduğundan ve bir yine bozukluktan söz ederiz.
Burada mesela işte kreşe başlayan bir çocuk veya kreş süreci normal e, akışında giden bir çocuk e, okula gitmek istemiyor. Bağırıyor, çağırıyor, şahit olduğumuz şeyler. Sonuçta e, kreşe bırakırken ben de kendi çocuğumu e, bu tablolara e, görüyoruz, şahit oluyoruz ama bir dakika ben psikiyatristim, burada bir sorun var demiyoruz, değil mi? Yani ama e, orada nerede anne ya da öğretmen, rehberlik, e, bu çocuğun biraz ayrılmakla, okula gelmekle ilgili bir sorunu var. E, hadi bir destek alalım, alın de, desin.
Evet, tabii artık birinci sınıf dedim ama yani anaokulu zorunlu hale geldi son yıllarda ve artık modern hayatın e, tabii koşturmasında ve e, daha çok anneler, babalar e, ikisi de hani çalıştıkları için daha küçük yaşlarda kreşlere, anaokullarına e, çocuklar gidiyorlar ve daha tabii daha küçük yaşlarda bu sorunlarla karşılaşılabiliyor.
Kreş. Hı hı. Hı.
Tabii bu arada eğiticiler de, Ee, okul yönetimleri de e, biraz daha tabii kendilerini geliştiriyor bu durumlarda. Daha oryantasyon e, süreleri tanınıyor. Tabii bütün e, korkulan ya da yeni durumların üstesinden gelirken biz hep basamaklı bir hani maruziyet, kademeli bir maruziyet yaptığımız için o prensibe dayalı olarak yine okullarda e, velileri işte önce çok burada dursun, sonra koridorda dursun, sonra işte dışarı çıksın eee, gibi artan sürelerde okula oryante olmaları için, eee, bu fırsatları tanıyor. Ama bir zaman sonra okul diyor ki yani neyse süre o. Hani, eee, öbürünün çocuğu da der ki işte benim annem de burada dursun, benim babam da burada dursun. Eee, artık hani bu durumu halletmelisiniz. Yani uzadığında.
Tam Tabii, tam da burada, eee, bir tane, eee, çocuğumla ilgili bir öğretmen, eee, arkadaşa, eee, ben ilk başlarken ben endişeliyim, bir kardeşi daha olmuş, ilk defa okul süreci oluyor.
Hı hı.
Eee, ben burada lobide bir süre beklesem nasıl gittiğiyle ilgili, hayır dedi, siz beklemeyeceksiniz dedi. Çünkü beklerseniz, eee, çocuk, eee, benim annem sürekli burada mı bekleyecek? İşte öbür çocuklar benim annem nerede? İlk günden buna alıştırmayın dedi. Şimdi bütün tabii bildiğimiz, uyguladığımız değil mi?
Hı hı.
Kademeliyle ilgili dedim ki doğru, ben çocuğun bir anksiyetesi varmış gibi davranıyorum ama belki çocuğun anksiyetesi olmayacak.
Hı hı.
Ee, yani bu, bu çocuğa da bir alışma fırsatı da vermek de mi gerekiyor acaba?
Ama birçok çocuk çocukların, eee, farklı özelliklere de sahip olduğunu herhâlde biraz bizim akılda tutuyor olmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani, eee, öğretmenler, eee, biraz buna karşı tabii onların da farkındalığı arttı.
Hı hı, hı hı.
Evet, bazı çocukların psikolojik ihtiyaçları ya da eğitsel ihtiyaçları daha farklı.
Hı hı, hı hı. Farklı. Hı hı.
Onlar için, eee, farklı süreler söz konusu.
Hı hı.
E, hatta özel, eee, gereksinimi olan çocuklar için farklı uygulamalar yapılıyor okul ortamlarında da.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Daha farklı eğitsel destekler, farklı sınıflarda belki birebir, eee, ders görebiliyorlar ve bazı çocukların da ayrılma ile ilgili daha çok sorun yaşayabileceğini hani kabul etmek gerekiyor.
Hı hı.
Burada tabii yine psikiyatri muayenesi, eee, belki hekimin işte okul yönetimiyle, öğretmenlerle ilişki kurup bu a-, anlayış ve işbirliği için onlarla iletişim kurması yine fark yaratacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet, burada biraz ekstra bir çaba gene gerekiyor tabii veli adına da.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir psikiyatriye direnç varsa bir dakika benim çocuğumda nasıl bir sorun var? Benim çocuğum otistik mi?
Hı hı.
Gibi böyle daha damgalayıcı, daha zorlayıcı.
Hı hı.
Hayır, öyle de olabilir, böyle de olabilir ama sonuçta bir yardım talebi, bir ihtiyaç, bunların hepsi doğal ve i-, e, gerekli şeyler.
Hı hı.
Evet. Yani benim çocuğumda bir sorun mu var? Neden destek alalım? Burada aylar bile alabiliyor bu süreç. Ee, tabii ki her veli, her aile böyle değil. Ee, orada, e, bu psikiyatriye olan direncin kırılması hem aile için hem çocuk için çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü çocuklar, e, çok yoruyor aileyi ve ailede de bir süre sonra ciddi bir bıkkınlık, yorgunluk, yani bunu doktor olarak değil, gerçekten oradaki diğer bir veli olarak görüyoruz yani.
Evet. Evet. Diğer bölümlere başvururken ki tabii ki motivasyonla hani, e, psikiyatriye gelmek aynı olmuyor aileler için. Hala daha, daha fazla, e, ön yargılı oluyor aileler. Damgalanma riskinden daha fazla korkuyorlar. Bir de, e, bu medyada yansıyan haberler, işte otizmli işte çocuğa işte, e, törene almadılar, işte okula almadılar gibi. Hani o yüzden bazı tanılar gerçekten daha damgalayıcı oluyor. Bazı tanılar daha kabullenici olabiliyor.
E, ama tabii hayat kalitesini çok bozduğunda, yani ısrar etmemek lazım dediğiniz gibi, e, ve, e, çok fark yaratılabiliyor. E, tabii önce durumun değerlendirilmesi burada hani ama, e, biz o zaman doktorluk muyuz tam olarak gibi kişiler düşünebiliyorlar ve biraz tabii zaman geçebiliyor ama o herhalde ilk hekimin bunu değerlendirmesi ve bir yol çizmesi daha uygun olacaktır bu durumda. Tabii, e, bu durumlar, e, evet kaygı yaratabiliyor. İlk kez aileden, e, ayrı kalma, okula başlama, yepyeni bir ortam, okul, e, hem kuralların olduğu, yapılandırılmış bir ortamın olduğu, hem arkadaşlıkla ilgili beklentilerin olduğu hiç de kolay bir yer değildir. Yani çok, e, stresli bir yerdir. Hele ki bir de özel ihtiyaçları olan, belki zorlukları olan bir çocuksa, tabii yine kaygı bozukluklarında en çok o genetik, e, yatkınlık belirleyici oluyor. Yani herkes pandemi döneminden geçti ya da işte bu depremi hepimiz ülkece işte gördük, haberlerde dinledik, çok etkilendik ya da bizzat yaşayanlar aynı şekilde, e, bazı çevresel etmenler, e, travmatik deneyimler bunlar gibi, e, anksiyeteyi ortaya çıkarıcı, e, faktörler olabiliyor.
Faktörler.
Ama daha çok da bir yatkınlık oluşturan, tabii diğer birçok hastalıkta olduğu gibi genetik, e, faktörler var.
Hı hı. Bir de davranışsal bir öğrenme de var, değil mi?
E, tabii öğrenme. Evet, öğrenme.
Aile burada nasıl tepki gösteriyor, toplum nasıl tepki gösteriyor?
Hı hı.
Ee, bunu...
E, tabii, e, köpekten korkuyorsa anne işte ya da örümcekten korkuyorsa çocuk da bu tepkileri, e, görebiliyor ve öğrenebiliyor.
Evet.
Özellikle de özgül fobilerde, e, bu öğrenme, e, tabii kuramı üzerine daha çok duruluyor.
Hı hı.
Yani görerek, davranışları görerek, e, öğrenilebiliyor bazı korkular.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Ve yine bazı kişilik özellikleri, değil mi? İşte mükemmeliyetçi kişilik özellikleri bana başvuran, e, gençler, e, özelinde ben söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Onlar çok, yani özellikle sınav başarısı ile ilgili, e, arkadaşlıklarda hani sevilme, sevilmeme, bunlarla ilgili çok anksiyete yaratabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Tabii bir de herhalde en önemlilerinden birini söyleyerek hani bu videoyu kapatabiliriz.
Hı hı.
Sosyal durumlarda, değil mi?
Evet, evet.
Başkalarının o genci nasıl değerlendireceğiyle ilgili fazlaca düşünebiliyorlar.
Hı hı.
Toplu taşımada, değil mi?
Çocuklarda da var, değil mi?
İşte, hı hı, hı hı.
Daha küçüklerde bile var. Biraz kestim pardon ama, e, şimdi kendi çocuğumdan yine düşünüyorum.
Doğru, doğru.
İşte, e, mesela bir olay oluyor. Hayır anne, bunu öğretmenle konuşma. Neden? Neden? Arkadaşları onu işte ispiyonlamış mı olacak, buna dayanamamış mı olacak? Yani arkadaşların...
Ya da bazı şeyleri paylaşmıyor.
Evet, evet, evet.
Annem gelir, konuşur gibi.
Bunun kaygısını taşıyor.
Tamam.
Yani o arkadaşlarının önündeki o duruşu sanki ben gelip bir şeyler gidince konuşunca değişecekmiş gibi.
Hı hı.
Ya ufacık daha yani. Değil mi?
Evet, evet. Ama böyle farkındalığın olması tabii ki çocukların, gençlerin böyle ince düşüncelerinin olması istediğimiz bir şey.
Teşekkürler.
Gerçekten o kişileri hassas ve başarılı yapıyor.
<laughs>
Gerçekten benim gördüğüm gençler de büyük oranda öyle.
Ama işte biraz, e, işte eğer ağrılar yapıyorsa, çenesini sıkıyorsa, işte sırt ağrıları, baş ağrıları, uykuya dalmakla ilgili zorluklar, e, moralini, keyfini düşürüyorsa ve o andan tad almayı, mutlu almayı zorlaştırıyorsa o zaman, e, bir psikiyatri muayenesi tabii çok, e, fark yaratacaktır.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Belki daha gergin, daha öfkeli olabilir, daha tahammülsüz olabilir, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Zaten tahammül eşiği artık iyice düştü çocukların. Eee, bunlarla ilgili reaksiyonlar olabilir.
Evet, evet. Aile huzurunu ciddi anlamda etkileyebiliyor. Hı hı.
Evet, evet. Dikkatiniz, dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.